Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on. I don't want it to stop. Even though we fight sometimes and it feels like a war zone, I still care about us. How do you move on when everything goes?
Merhaba herkes. Merhaba herkes.
Merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Günlerden pazar, dışarıda 0 derece, no pardon, 2 dereceymiş şu anda hava.
Göstereyim ben az.
Çocuklarla çıktık. Arda da arkada. Nereye gidiyoruz bugün?
Paten yapmaya gidiyoruz.
Bugün paten yapmaya gidiyoruz.
Arda merhaba de.
İki tane arkadaşımla görüşeceğiz. Onlar şimdi gittiler. Orada bizi bekliyorlar diye düşünüyorum. Onlar da yoldalardı çünkü.
Yeah.
Onların da küçük çocukları var bir tanesinin. Hep birlikte çocuklar paten yapacaklar. Biz de değerlendirelim istedik. Çünkü burada artık dışarıda 8 kişiye kadar görüşme imkanınız var. O yasak kalktı. O yüzden biz de bugün buluşmaya karar verdik.
No way.
Evet. Duymamış mıydın?
Bu çok güzel bir haber benim için.
<laughs> Arjun şu anda duyuyor bunu. Aynen 8 kişiye kadar görüşebilirsiniz ama dışarıda sadece. Ve hala evlere gitmek yasak. Yani bir kişi dahi olsa yasak. İnşallah o yasak da kalkacak. Bekliyoruz. Öyle bugün bayağı bence keyifli bir gün olacak diye düşünüyorum. Heyecanlandım arkadaşlarımla görüşeceğim diye. Uzun zaman oldu çünkü. Hava da bayağı güneşli.
Aynen, çok güzel. It's not corona.
Keşke ben de paten yapabilseydim ya. Birkaç kez denedim aslında ama korkuyorum. Bende şey var.
Yola bak.
Düşme korkusu var yani. <laughs> Düşerim, bir yerimi kırarım falan. Sonra size kim bakacak?
Mom! Lütfen.
Hayır, ondan değil ama düşmek istemiyorum.
I can take care of myself.
Öyle bir korkum var yani. Yoksa aslında ben de çok yapmak isterdim.
Ooh. Bakın orada
Nehir var.
buzlanma. Ve aslında bak havalar güzelleşti gözüküyor çünkü artık nehir aynen eridi, nehir gözüküyor artık.
Erimeye başlamış bazı.
Anyways, sizi orada
Önce bir kahve alalım.
update yapacağız. We're gonna get some coffee first. So bye.
Kahvelerimizi alıp artık herhalde orada görüşürüz.
Aynen.
Evet, kahvemizi aldık şu an. Gösterelim.
Arjincim, buz pisti ne tarafta? Bir bakar mısın? O tarafta mı?
Wait. Je sais pas pourquoi, mais on dirait c'est de l'autre côté. Mais ondan sonra arayalım mı?
Yoksa şu ileride mi?
Ondan arabalarına bakalım.
O tarafta mı?
Je sais pas s'il y a un parking, on a plusieurs. Un tout dépendamment.
Geldik.
Ya burada tek bir tane paten var.
Burada arkaya koydu Arda. Arda sen bitirmedin mi sandviçini?
Ama botları ne zaman aldın sen?
Bitir. Hı?
Botları.
Geçen sene almıştım. Arjin, nasıl? Hava nasıl?
Evet, şu an location'ımıza geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yere benziyor. Arkadaşlarımız geldi bile. Annem de hazırlanıyor.
Eldivenleriniz var mı?
Yes, sir.
Ben fazla aldım.
But I forgot mine in the car. <laughs> Let me get that real quick.
Arjin bisikletiniz de orada.
Okay, so oh my God, lighting ne kadar kötü. Be kötü değil aslında, iyi mi? Çok. Çok. Anne. Buraya koymuştum. Neredeler? Oy, ver, al.
I don't know. Ah,
Evet. Şu an eldivenimi de aldım. Ve paten yerine doğru yürüyeceğiz. And we're gonna go there.
bir saniye. Anahtar bende.
Anne, nereye gidiyoruz?
İlerle. İlerle, ilerle. Buluruz orada. Hello. Say hi.
Fark etmedim bile.
Şu an artık siz de YouTube'dasınız.
Aha.
Ne haber?
İyilik sen.
<laughs> İyi.
Halalardı.
Ayakla, ayakla. Selam. <laughs> Comment ça va?
Arda, bonjour.
Tali. Hello. Comment ça va, ma belle? Oh, elle est cute.
Anne, gözleri mavi mi?
Yeah. Ne yapıyorsunuz? Şimdi Arjin patenlerini giydi. Artık Arjin pistlere çıkacak.
Anne, be careful, don't hit people.
Şöyle bir pist. Güzel yapmışlar.
Oh my God.
Büyük.
Burası ama hiç güzel değil.
Hadi bakalım. Damla ile Joanne de geliyor. Herkes gelmiş. Soğuk da değil yani. Bayağı güzel. Arkadaşların buluşması. Merhaba Damla. Ne haber? Gel. <laughs> Yavaş. Ne haber canım?
Ama ayakları ne kadar
İyidir. Sen de?
İyiyim ben de.
küçük.
Nasıl gidiyor?
Oh my God.
İyidir.
Ayaklarına bak anne.
Evet.
Yo, les patins, on dirait des patins d'enfants de 5 ans.
Damla çok kibar bir kız zaten. Ayakları da küçük. <laughs> Nasıl gidiyor?
Oui.
Ha, alıştın mı?
Azia, c'est la première fois qu'elle patin ou bien?
Asya nasıl?
İyi, fena değil, yine hızlı ilerliyor.
Asya'nın ilk pateni mi?
Bir iki sefer oldu.
Arkadaşım bir tanesi de orada. Joanne. Kızı Asya. Bugün ilk defa çıkmış. Yapmaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. Çok tatlı. Asya. Bonjour Joanne. Comment ça va? Ça va. Arda da geldi. Hadi bakalım. Size iyi kaymalar.
C'est dangereux.
Ça n'a pas l'air trop confort.
<laughs> C'est peut-être mieux ici.
Moi juste parce que je glisse.
T'es correct? Bon, maman.
Ouais, je suis peut-être mieux là.
Vas-y.
Parce que là, t'es comme en...
Ouais. Parce que mes pieds sont pas.
Ben là, tu vas te renfoncer, je pense.
Pas grave.
Oh my God. <laughs> Joanne.
Pas grave.
C'est pas mon problème.
Oh, maman, bébé.
On fait-tu du lait?
Oh, mon amour. On doit être fatiguée.
On fait-tu du lait?
Ça aide la tête. Ça aide le bas du dos, du corps.
C'est un bonhomme de neige que vous faites là, hein?
Ouais.
Là, je fais un milieu.
Siz ne yapıyorsunuz? Kardan adam mı yapıyorsunuz?
Yes. Ok, on va faire un milieu, ça va être le bas du...
Bayağı kaydınız yalnız. <laughs> Bayağı uzun sürdü. Şöyle bir 5 dakika falan. <laughs> Hemen yoruldunuz yani.
Ama yoruyor patenler.
Mais rends-le pas
Yoruyor yoruyor, evet.
Ayakları ağrıtıyor.
Kesinlikle. Çünkü bir de tek tip dönüyorsunuz sürekli böyle galiba ayak hep aynı şeyde.
Bu bir de düşenler çok.
Ya.
Onları
<laughs> Oy.
on va te lever, on va te lever.
El sallayın. Asya güzel gidiyor. Arkadaşım da bize yiyecek bir şeyler getirmiş. Ne getirdin? Top kek. Pop kek mi, top kek mi? Cupcake. Wow. Göster bakalım. Şurada getir göster bakalım. Şu bizim masamız var ya, şurada bak. <laughs> Şurası bizim masa.
Okey.
Bir görelim bakalım neymiş. Wow. Oh my god. Bu ne? Nereden aldınız?
Dedim ya işte uyandı.
Çok güzel. Vallahi çok güzel görünüyor. Kapat.
Umarım tadı da güzeldir. O da aynısı.
Umarım. Bu?
Aynı.
Okey. Ters tutmadım inşallah. Okey.
Bilmem, herhalde öyle.
Düşmez değil mi burada? İyi hadi gelip yesinler bari.
Evet.
Bakalım Azya hangisini alacak? Alabilirse. Utanmadan.
Regarde, regarde ça descend de sa vie.
O evet.
Quelqu'un tenait Asia?
Hala tutsun. Ha, tam siz almak istiyorsun.
Regarde ça.
Non, mais elle veut choisir.
Hangisini istiyorsan al.
Déjà?
Je sais c'est quoi elle va choisir.
Moi aussi.
Ouais.
Bu mu, bu mu, bu mu?
Ben c'est ça, on fait une coupe de tour sans Asia.
Mais le plus beau, c'est lui, là.
Wow.
Desin. Evet. Her patenler ne ki var?
Hein?
Patenlerin ne ki var?
Bir Asia, bir Asia.
Evet.
Hı hı.
Onunki paten artistik o yüzden.
Hı hı, benzer de.
Öyle zaten.
Hein? Les patins de hockey, oui.
Cupcake'ler çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Parce que je voulais pas les patins <laughs> artistiques.
Gidiyor muyuz?
C'est les twins.
Gençler.
Ça doit être tellement difficile.
Yok ya.
Ouais, quand j'ai vu, j'étais comme comment elle a grandi autant.
Azya hadi.
Ata bile biniyorum burada.
Zaten fark etmez. At yeri.
Öyle mi?
Ya ya. Ha, burası fark etmez.
İyi. Bineriz bu yazın artık. Masken yüzünde mi hala? Yüzünü gören zaten cennetlik. Artık üşüdük şimdi. Şeye doğru gidiyoruz. Şurada kardan heykeller yapılmış. Onlara bakacağız. Ondan sonra da artık herhalde eve gideriz. Böyle buzdan heykeller yapılmış. Oo, çok tatlı. Bu ne acaba? Şuraya ışık koymuşlar. Gece buraya galiba ışık yansıyor. Of, bayağı buz yani. Bunlar ne yapıyor? Bu da kayaklarını almış. Kayak yapmaya gidiyor sanırım. Bu snowboard. <laughs> Ay bunlar çok tatlı. Kardan adam iki tane. Arka arkaya kayıyorlar. Çok şirin yapmışlar. Evet, biz şimdi patenden geldik. Bayağı oluyor geleli. Herkes odasına çekildi. Ben de şöminemi yaktım. Bir Türk kahvesi yaptım. Mum da yaktım. Burada biraz keyif yapacağım. Biraz kitap falan okurum. Bu arada dışarısı biraz soğuktu. Dudaklarım çatladı. Vazelin sürdüm. Onu gösterecektim. Onun için getirdim buraya. Bu Lip Therapy. Sephora'dan alıyorum. Şöyle bir şey.
Şu şekilde. Hadi. Çok yakınlaştırıyorum galiba o yüzden. Evet. Böyle içinde göstereyim. Çok güzel bir yapısı var vazelin. İçinde böyle sim gibi bir şey. Sim de var yani, daha doğrusu sim gibi değil. Sim var. Şöyle bir şey. Aynen. Çok güzel. Acayip şekilde dudaklardaki o kuruluğu gideriyor. Çatlamasını önlüyor. Hemen onu sürdüm birazcık. Tavsiye ederim yani. Siz de alın derim. Şimdi artık ben videomu burada kapatacağım. Bugün çocuklarla güzel bir gün geçirdik. Eğlendik. Çok keyifliydi. Arkadaşlarımı falan gördüm. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen arkadaşlar gerçekten kanalıma abone olarak izleyin. Bu benim için çok önemli. Yani kanalın devamlılığı için bunu sürekli söylüyorum. Motivasyonum için çok çok önemli. O yüzden lütfen sevgili izleyicilerim, bir e-mail adresi alıyorsunuz. Abone olmak ücretsiz zaten. Bir e-mail adresiyle abone oluyorsunuz. Onun için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.